Aliyyü'l-Kâri merhum geniş bir şerh yazmış orada. O rüyet mevzu üzerinde de çok uzun boylu duruyor. Ayşe validemizin Künh-ü Bârî nâ kâbil-i idrak yüksek mantıkı ve anlayışı açısından o meselede farklı bir mütalaa beyan ediliyor. Yani o ihate edilemez, görülemez. Bunu da Kur'an-ı Kerim'in la tudrikul absar ve huve yudrikul absar. Bunu kendi ifademizle o kalıplara döküp ifade edecek olursak, muhit, muhit olduğu aynı anda muhat olmaz. O her şeyi ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi. Onun ilminden hiçbir şeyi siz kuşatamazsınız. E nerede kaldı ki zat-ı bahti filan. Ayşe validemiz yüksek bir idrak sahibi. Zannediyorum o Hazretin o mevzuda ifade etmek istediği şey esas görme başkadır, tam ihate etme, kavrama. Eğer o tabire cevaz olsaydı bir çerçeve içine alma esas. İmkansız olan odur. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade buyurduğu sahih hadis-i şerifte tolunayı ufukta gördüğünüz gibi. Orada da bir tolunay gibi görünme meselesinden bahsedilmiyor. Esasen müzahameye sebebiyet vermeden bakan herkesin görebilmesi esprisi anlatılıyor. Herkes çok rahatlıkla görebilecek onu deniyor. Bu açıdan da rüyeti ilahi her şeyin üstünde gibi görülüyor. Fakat bazı hadis-i şeriflerde Cenab-ı Hak sevdiği ibadına ben sizden razıyım diyor, bir son zirvede diyor bunu. Fakat onu ben sizden razıyım yani. Dünyada da Allah'ın razı olduğu insanlar Allah'tan razı oluyorlar. Radiyallahu anhum önce geliyor. Allah onlardan razı oldu. Ve radu an. Onlar da ondan razı oldular. Bu rıza ve rıdvan meselesi de öbür tarafta kendine has, keyfiyetler üstü, kemmiyetler üstü ifade ederken bir kemmu keyif diyoruz buna. İhate edilemez, nakabili idrak şekilde o aynı zamanda o rıdvan meselesi de o gün inkişaf etmiş engin vicdanlar tarafından duyulacak. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın ben sizden razıyım meselesinin vicdan tarafından duyulması nasıl bayıltan engin bir zevk, Tahmin edemiyoruz bunu. Çünkü görmeden, bilmeden tahmin edilemez. Belki bunu zilliyle, izafi şekliyle gerçek müştak-ı likaullah olan, iştiyak likaullah yolcuları, belki onlar vicdanlarında kısmen duyuyorlardır. Bizim orada duyacağımız şey, işte bunun bin kat daha fazlasıdır. Benim duyduğum şeyin bin kat daha fazlasıdır. Bu açıdan onun kendine göre bir faikiyeti var. Aynı zamanda rüyetin faikiyeti var. Fakat usulü din uleması daha ziyade akaidçiler, Cenab-ı Hakk'ın rüyetinin aynı zamanda bütün cennet nimetlerini unutturacağından bahsediyorlar. Üstadın o mevzudaki beyanı malum, bildiğiniz, dünyanın binlerce sene mesudane hayatı cennetin bir dakikasına mukabil gelmez. Cennetin binlerce sene mesudane hayatı da bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmez diyor. Bin sene cennette yaşama, bir dakikaya sıkıştırsalar, verseler, sen o zevk zemzemesi içinde mest olsan, kendinden geçsen. Fakat işte o Cenab-ı Hakk'ın bir dakika cemalini müşahedeye mukabil gelemez. Onun için Bedül Emali'de de yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin min misali diyor. Müminler kemmü keyifsiz onu görürler diyor. Yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin, ihatasız, la tudrikül ebsar. Yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin bin misali. Bir örnekle bile anlatılamaz. Evet. Mislinin misli yok, misli gibi yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. Kemislihi diyor. Bak misil, bir de teşbih kefi var orada. Misli gibi yok diyor yani. Bulunmaz Rabbimin zıddi ve niddi mislu alemde ve surette münezzehtir, mukaddestir. Teâlâ. Evet. Feyensevnen naime izâ re'evhâ. Cennet nimetlerini gördükleri zaman unuturlar. Evlerinin yolunu unuturlar, huriyi unuturlar, villayı unuturlar, akan ırmakları unuturlar. Bir dakika cemali ve kemalini müşahede. Neden? Sizin mahiyetinize, ahseni takvimiyetinize akseden tecelliler, bütün varlığı akseden tecelliler, kehkeşanlara akseden tecelliler, sistemlere akseden tecelliler, görmediğimiz metafizik varlıklara, metafizik varlıklara tecelli eden bütün güzellikler bir yönüyle sizin mirat-ı ruhunuza, oradaki mahiyetinize aksedecek onlar. Bütün o güzelliklerin hepsini adeta bir levhada görüyor gibi olacaksınız.
Dünyada yine bunu aşkın düşünenler, eşya ve hadiseleri her zaman hallac edenler, izafisini, nisbisini kısmen duyabilirler burada. Ve o mukayese ile aynı zamanda onu anlayabilip değerlendirebilirler kendilerine göre. Fakat benim gibi ümmiler, size bir şey demiyorum. O meseleyi sadece nazari olarak ifade eder. Cenab-ı Hak bizi o yolda sabit kadem eylesin. Öbür tarafta da cemali ve kemalini müşahede ile liyakatımız ve in lem nekü ehlen fehuve ehlun lizâke. O yüksek şeye o ehil. Allahümme amilna bi ehliyetike ve la tuamilna bi ehliyetina. Allah'ım sen sana layık olanla, sana şayeste olanla bize muamelede bulun. Bizim densizliğimize göre öyle muamelede bulunma diyor söz sultanları, düşüncelerini doğru ifade eden insanlar.